Otobüs tam durmuştu ki kadın sebze almak için otobüsün penceresinden dışarı uzandı ve "Ne kadar?" diye sordu. Sebze satıcısı "Hanımefendi 200 rupi" diye cevap verdi. Ama kız "Hayır, 50 rupi veririm" diye cevap verdi. Yine de hiç ödeme yapmadı. Tam o sırada trafik ışığı yeşile döndü ve otobüs hareket etmeye başladı. Satıcı "Hanımefendi yalan söylüyorsunuz. Ödeyeceğinizi söylediniz ama ödemediniz" diye bağırdı. Kadın otobüsün peşinden koşarak ona yetişmeye çalıştı. Ama kız ödeme yapmadan gitti. Satıcı çaresizlik içinde ağlamaya başladı. Ertesi gün kız yine otobüsteydi ve ofisine gidiyordu. Otobüs aynı sinyalde durdu ve sebze satıcısı onu tanıyıp yanına geldi. "Hanımefendi, beni hatırlıyor musunuz?" dedi. Kız, "Günün bu saatinde bu kadar çok insanla karşılaşıyorum. Sizi nasıl tanıyabilirim?" diye cevap verdi. Satıcı, "Hanımefendi geçen gün benden sebze aldınız ama bana para vermediniz" diye açıkladı. Kız, "Yani hırsız olduğumu mu söylüyorsunuz?" diye cevap verdi. Kadın hemen, "Hayır hayır öyle demiyorum. Otobüs o gün gitmişti ve bana parayı veremediniz. Ben sadece almaya geldim" dedi. Satıcı, "Hanımefendi parayı çok zor kazandık. Lütfen bana parayı verin" diye yalvardı. Kız, "Peki bana 1 kilo domates getirin, size tüm parayı ödeyeyim" dedi. Kadın domatesleri almaya gitti ve geri gelip "Domatesler dahil 250 rupi" dedi. Kız, "Peki hepsini tek seferde öderim, şimdi gidin" diye cevap verdi. Ama kadın, "Lütfen hanımefendi şimdi verin, bugün çok zarar ettik, çocuklarım bu gece ne yiyecek" dedi. Kız, "Size veririm, her gün bu otobüse biniyorum, beni şimdi bırakın" dedi. Kadın kabul etti. "Tamam hanımefendi" ve otobüsten indi. Daha sonra kadın arkadaşına, "Bak bugün parayı bile kaybettim" dedi. Ertesi gün kız ofise maaşını sormaya gitti. Müdür, "Maaşınız yarın hazır olacak" dedi. Kız, "Tamam" diye cevap verdi ve gitti. Ertesi gün tekrar geldi. Ama müdür henüz gelmedi. Geldiğinde size veririz dedi. Kız, "Ne zaman gelecek?" diye sordu. Müdür, "Birkaç gün içinde gelecek" diye cevap verdi. Üçüncü gün kız doğrudan şirket patronuna gidip "Efendim maaşımı ne zaman alacağım?" diye sordu. Patron, "Maaşınızı yakında alacaksınız" diye cevap verdi. Kız ısrar etti. "Ama efendim ne zaman? Bu benim hakkım olan para. Bunun için çok çalıştım." Patron daha sonra, "Sebze satıcısının sizden hakkı olan parayı istediğini hatırlıyor musunuz? Ona ne dediniz? Yarın gelmesini söylediniz. Bugün hakkı olan paraya ihtiyacınız var ama sabrınız yok gibi görünüyor. Utanmalısınız" dedi. Kız, "Özür dilerim, bir